Selamlar, merhabalar. Ben astrolog Aslı Işıktaş, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, Venüs Retrosu başlıyor. Namı diğer Afrodit, Yunan mitolojisindeki ismi, minnoş gezegenimiz, sevgi gezegenimiz, sevgiyi, aşkı, güzelliği, estetiği, sanatsal faaliyetleri, ilişkileri, flörtü, küçük paraları temsil eden Venüsçüğümüz geri hareketine yani retrosuna başlıyor. Venüs iki farklı burçta retro hareketini gerçekleştirecek. bir Mart yirmi altı Mart tarihleri arasında Venüs Koç burcunda retrosuna başlıyor. Koç burcunun onuncu derecesinde retrosuna başlıyor. Dolayısıyla eski aşklar döner mi? Dönerler büyük ihtimalle. Ama hangi aşklar döner? Yarım kalmış, hızlı başlamış, hızlı bitmiş, iletişim yoğunluğu fazla olan, agresyon enerjisi ve tabii ki tutku, tutkusu daha yoğun olan, biraz da böyle kısa süreli, hani anladınız siz onu, kısa süreli ilişkiler tekrar geri dönebilir. Bu tarz e, ilişkiler tekrar gündeme gelebilir. Özellikle de koçlar, aslanlar ve yaylar ve haritalarında beşinci, yedinci ve dördüncü evleri koç, aslan ve yay olanlarınızın <laughs> eski sevgilileri tekrar geri dönebilir bu süreçte. Venüs'ün retrosu e, ikinci dönemi yirmi yedi Mart on üç Nisan tarihleri arasında olacak Balık burcunda. Balık burcunun yirmi dördüncü derecesinde Venüs retrosunun ikinci bölümünü tamamlayacak. Balık e, Koç burcuna göre daha duygusal, daha romantik, daha uysal gibi görünen bir burçtur ama yirmi dördüncü derecesi Balığın üçüncü dekanına yine bir Marsiyen, yine bir akrebik e, hareketler de enerji olarak bunu şey yapar. Üçüncü dekan çünkü benim çalıştığım Kalde ve oryantal sisteme göre anlatıyorum. Hani detay bilgi de paylaşayım astroloji bilenler için. Dolayısıyla bu dönemde de ilişkiler daha tutkulu olabilir ama zemin kaygan zemindir, oynak zemindir. Her an şartlar değişebilir. Yani romantik romantik duygusal başladığınız konuşmada bir anda alevlenebilirsiniz ama daha duyguya, daha ruha hitap eden e, ilişkiler veya o tarz kişilerle yarım kalmış olaylar tekrar gündeme gelebilir ama her şeyin ötesinde yine tutkulu ilişkiler olacaktır. Daha ruhani, daha ruhsal bütün bütünlük yaşamak istediğiniz, daha aşk ve sevgi boyutunun yüksek olabileceği tarzda ilişkiler olabilir. Peki kime gelebilir? Balıklar, yengeçler ve akrepler bu dönemde yirmi yedi Mart on üç Nisan tarihleri arasında bu tarzda eski aşklarıyla tekrar bir araya gelebilirler. Yine harita potansiyellerine göre beşinci evi, yedinci evi ve dördüncü evi balık, yengeç ve akrep olanlar, özellikle yükselenler bundan biraz daha fazla faydalanabilirler desek, tabii ki içsel gezegenler olarak da Venüs'ünüz, Mars'ınız, Ay'ınız, Güneş'iniz, yükseleniniz bu burçlardaysa yine o iletişimi, iletişim trafiğinde bulabilirsiniz. Peki ne yapacağız? Dönen eksi Hani retro her zaman için tamamla der. Yani orada yarım kalmış, tamamlanmamış bir şey vardır. Hemen öyle kestirip atmayın. Bir şans verin, kendinize şans verin. Hani karşı taraftan ziyade kendinize şans verin. Ee, bir oturup konuşuyor musunuz? Dertleşiyor musunuz? Ağlıyor musunuz? Sen bana neden bunu bunu yaptın? Ben kırıldım, üzüldüm diye bir kendini e, ifade etme. Belki de bir özür dileyecek, hemen öyle kestirip atmayın. Bir alevlinin. Hani bilemiyorum artık kendi nazarınızda ne yaparsınız? Bir jübile mi yaparsınız? <laughs> Bir son bir veda yemeği midir artık bilemem. E, o size kalmış bir şey. Fakat bu süreçte neye dikkat etmeli? Venüs her zaman için güzelliği, estetiği ve sanatsal faaliyetleri temsil eden bir gezegen olduğundan dolayı orama burama bir şey yaptıracağım derseniz hani naçizane benden size tavsiye, durun bekleyin derim. Neden? Hani beni takip eden doktor e, takipçilerim ne olur kızmayın. Tabii ki böyle bir yazılı kanun yok. Hipokrat'ın böyle bir yemini yok. Venüs retrosunda estetik yapılmayacak diye ama ve lakin gökyüzünde bu kadar gergin enerjiler varken retroda memnuniyetsizlik oluşabilir. Yani durdunuz durdunuz şuranıza bir şey yaptıracaksınız. Buraya bir şey yaptıracaksınız. Venüs retrosu da olmasın mümkünse. Retro bittikten sonra on üç Nisan'dan sonra istediğinizi yaptırırsınız. Daha memnun olursunuz. Sonuçtan memnun olursunuz. Hani saçınızı kestirdiniz, farklı bir renge boyattınız, evinizi boyattınız, dekorasyon vesaire gibi bu konularda tabii ki para konularında da finansal astrolog değilim, yatırım tavsiyesi değildir ama her zaman için farklılıklar, iniş çıkışlar olabilir. Ee, ve biz kadınların estetik e, memnuniyetimizin beklentimiz daha, daha yüksek olduğu için şu Venüs Retrosu'nu hayırlısıyla bir yolculayalım. Ondan sonra gelen dönen eksle devam mı, tamam mı, devam mı? Sonra oraya buraya bir şey yaptırırız. Dikkat edin kendinize. Benden şimdilik bu kadar. Eksler dönüyor mu? Döndüyse yazın videonun altına. Merak ederim ben. Görüşürüz.